Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Po Sosyal Lig'de kadro kurulumu ve güncellenen uygulamayla ilgili değerlendirme yapacağız. Şöyle zaten giriş yaptığınızda yine geçen sene olduğu gibi her gün günlük sorularla karşılaşıyorsunuz. Günlük sorular size ödül veriyor. Hemen şöyle soruyu yanıtlayalım. Bu Gez aldı sorunun cevabı. Çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Haftalık bu günün sorusu ödüllerinde doğru bilirseniz çekilişe hak kazanıp ödülden faydalanmanız için çekiliş hakkı veriyor. Bilmeseniz de yine şeyi veriyor bütçe olarak kadroyu kurmanız için. Geçen sene yatay pozisyondaydı uygulama. Bu sene dikey pozisyonu almış. Uygulamayı bayağı bir güncellemişler. Çok fazla bir değişiklik yok. Değişiklik olarak kadro kurmada değişik şeyler görmüş. Şuraya maç merkezini koymuş. Şu şekilde maçları gösteriyor. Tarih, saatlerini falan. Lig tablosunu yukarı koymuşlar. Puan durumunu burada da görebiliyorsunuz. Geri geliyorsunuz şöyle. İzle kazana tıkladığınız zaman sağ üst köşede bütçenizi arttırıyorsunuz. Günlük izleme belli bir sayısı var. Çok fazla izleyemiyorsunuz. Benim şöyle bütçemi göstereyim sizlere. Sıkı takip. Zaten herkese 80 milyon veriyor. Sıkı takip, hazır cevap, stadyum bonusu, izle kazan bonusu falan. Benim toplamda işte 95 milyon bütçem var. Ona göre takım kurdum. Eğer bütçenizi arttırmak istiyorsanız petrol ofisine gidip pozitif kart alabiliyorsunuz. Bunu da buradan kart numarasını girerek tanımladınız mı hesabınıza ekstra bir bütçe veriyor. Şimdi ilk hafta tabii çok zordur. Hangi takımın nasıl oynadığını bilemezsiniz. Kimi koyacağınızı tereddütte kalırsınız. Ben şöyle bir şey yaptım. Trabzon ve Sivasspor lige iyi başlayacağını düşünüyorum. Çünkü UEFA Konferans Ligi'nde başarılı sonuçlar aldılar. İyi başladılar. Rakipleri de şöyle hemen kaleye Ali Şaşal'ı koyduk. Bu hafta Konyaspor'la oynuyor.
Bu güncellemede mesela tıkladığınız zaman futbolcu isminin altında birinci hafta kimle oynadığı da yazıyor. Daha önce böyle bir şey yoktu. Tekrar geri gidip şeyden bakıyordunuz. Fikstürden falan kimle oynuyor unutuyordunuz. Ali Şaşal'ı koymuştuk. Ali Şaşal'ın gol yiyeceğini düşünmüyorum. İyi bir kaleci. Geçen sene iyi bir performans sergiledi. Bu sene de iyi başlayacaktır. Defansta sol bekte Rıdvan'ı koydum. Geçen sene de başarılıydı. Genç bek. Bu sene de daha iyi olacağını düşünüyorum. Edgar'ı koydum Trabzonspor'da. Yine başarılı bir defans. Apindangoye Sivasspor'da. Sağ beke de Galatasaray'ın yeni transferi Sacha Boey'i koyduk. Orta alanda Galatasaray'a yeni transfer olan Berkan. Güçlü ve dinamik. Marek Hamšík'i biliyorsunuz zaten. Kaliteli bir orta saha oyuncusu. Karagümrük'ten de Lucas Castro ve yine Sivasspor'un başarılı orta sahası Faysal Fajr. Forvet'e Trabzonspor'un etkili forveti Jalni'yi koyduk. Bir forvet daha var. 4-4-2 sisteminde koyduk. Adana Demirspor'dan Aston Balonga. Bu sürpriz bir forvet aslında. Çünkü Fenerbahçe ile oynuyorlar. Balotelli'yi niye koymadınız derseniz, Balotelli'ye karşı Fener'in taktiksel olarak bir önlem aldığını düşünüyorum. Ama sonradan girecek olursa etkili olacaktır. Yedeklerde kalan bütçemizde kaleye Hatay'ın yedek kalecisi, genç kaleciyi koyduk. Yine Hatay'dan orta sahaya Burak Çamoğlu'nu koyduk. Forvet'e de yine Adana Demirspor'dan geçen senenin etkili forveti Dippa'yı koydum. Sonradan oyuna girecek olursa yine etkili olabilecektir. Aslında şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Sivasspor'un forveti geçen sene de iyiydi. Kayode. Kayode'yi koyabiliriz. Ha, burada da mesela şöyle filtreleme bölümü gelmiş. Daha hızlı, daha pratik. Bakalım Kayode'ye 8,5 milyon bizim futbolcuyla, evet, bütçemize uydu. Kayode'yi koyduk. Şuradan kaydediyoruz. Takım kurma işlemi başarılı bir şekilde kaydedildi. Kaptan olarak da Faysal Fajr'ı seçtim. Asist yapabilir, gol atabilir. Biliyorsunuz kaptanlar gol, asiste göre daha fazla, galibiyete göre daha fazla puan veriyor. Arttırıyor puanınızı. Bu şekilde yani puan toplayabileceğimizi düşünüyorum. Yani bu sene iyi bir başlangıç olmasını diliyorum. Çünkü biliyorsunuz Po Sosyal Lig her hafta telefon ödülü veriyor ve sezon sonunda birinciye araba ödülü var. Henüz ödülleri açıklamadılar. Şurada da bir bakayım tam olarak ne ödül vereceklerini. Evet, buraya da daha girmemişler. Güncellememişler. Yine telefon ödülü verecektir.
Yani diğer oyunlara göre en azından ödülü var. Güzel. Futbolcuları takip ettikten sonra sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İyi puanlar alırız umarım. Kadro bu şekilde. Hayırlısı olsun. Başarılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.